Evet, selam. Bugün Caliban videosu var. 3 tane maçım var. Size onları göstermek istiyorum. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hastaydım. Şu an hasta değilim. Çok şükür artık geçti. Bir hafta mı? 1,5 hafta falan sürdü. Son videolarımın işte birazcık ses, hasta olduğum için sesim kötü geliyordu ama aynı zamanda birkaç kişi şey yazmış. Sesin hala az geliyor yazmış. Size bunu tekrar bunu hallettiğimizi düşünüyordum. Hani önceden kulaklıkla kaydediyordum. Şimdi normal mikrofonla kaydediyorum. İşte cihazın mikrofonuyla kaydediyorum. Belki hasta olduğum için ve hasta olduğumu bilmeyenler varsa ki her videoda hastayım dedim mi demedim ama demiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Şu an sesim nasıl? Bana bunu yazarsınız yorumlara, güzel olur. Hemen ilk maçtan başlayalım Caliban'dan. Şimdi ilk maçta böyle şey yapıyor. Ne yapıyorduk? Böyle özelliklerini söylüyorduk tankın. Gerçi bu çekirdek kola olacak ama yine de özelliklerini söyleyelim Caliban'ın. Şimdi Caliban ne? Caliban iğrenç bir tank. Abi bu tankı sevenler, isteyenler isteyebilirsiniz. Evet, yani gayet normal. Hem tankı isteyebilirsiniz hem videosunu çekmemi isteyebilirsiniz. Gayet normal bir şey bu ama abi bu tankı seven varsa, gerçekten bu tank iyi, bu tank eğlenceli diyen varsa yorumlarda tartışmak istiyorum. Gerçekten tartışmak istiyorum. Abi bu tankın hiçbir şeyi iyi değil. Abi bunu nasıl sevebilirsiniz bu tankı? Bakın garajınızda yoktur isterseniz tamam derim. İşte bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey yapamazsınız bu tanka. Hani tankın topu deliş arttırıcıyla 20 saniyede yüklüyorum. Ve HE hasarı galiba 860'tı. HE ortalama hasarı 860. AP ortalama hasarı da 570 olması lazım. Yanlış hatırlamıyor isem. Ve tankın delişi de inanılmaz kötü zaten. Hani HE delişi böyle tam hani bir bakmadım kaç deliyor ama böyle bir 180 gibi bir şey hissettirdi bana. Hatta bakalım ya, böyle ezber olmasın. Hadi bakalım. Bana HE delişi 180 gibi geldi. Şuradan hemen tank ekle. Tier 8 ağır tank, 8 ağır tank. Ağır tank lütfen. Teostol, Chrysler. İşte Rus. Aa, bu tank İngiliz, pardon bir dakika, bu tank İngiliz'di. Bakalım. AP delişi 218, HE delişi 170. Yani evet 180 gibi hissettiriyordu. Bu da şeyden dolayı. Yani 170 180 denen Fransız aman şey 215 bir oynadığım için öyle, neyse. HE delişi 170. HE hasarı 860, AP hasarı 570 mi ne? Öyle bir ortalama hasarı var. Bunların hiçbiri önemli değil. Çünkü vuramıyorsunuz ki. Hani istediğiniz kadar delsin, vursun, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bakın.
Adam dibimde. Adam dibimde full, full aim. Yani kupolasına topum eğilmediği için kupolasına sıkıyorum ama gidip magnetin üstünü vuruyor ve delemiyor. Hani bu, what the fuck? Hani adam 5 metre önümde. Hani inanılmaz saçma bir topu var bu tankın. Ve hani istediği kadar delsin, vursun. Vurmadıktan sonra mesela bakın bekliyorum burada 1020 ama böyle gelince 1021'i vuruyor. Hani tek tek güzel yanı bu. Hani denk gelecek, bir şeyler olacak işte. Sonrasında siz o 1021'i vuracaksınız. Bu kadar. Ben de burada özellikle arkada bekledim çünkü tank hantal. Hareketliliği de yok. Bir yerden bir yere kaçamazsınız. Dedim en azından burada bekleyeyim. İki atış yapayım da öleyim dedim. Ve iki atışımı yaptım. Biri max çekti. Diğeri 1021 vurdu. Bir tane de fail'imiz var. Burada ölüyoruz bu kadar. <laughs> Yani çok kötü bir tank bu. Hani eğlenceli deseniz değil, Smasher daha eğlenceli. Hani Smasher en azından vuruyor. Hani mermisi bu kadar yavaş değil. Böyle nasıl söyleyeyim. En azından Smasher'ın topu da güzel, fena değil. Burada benim bir tane tonum vardı. Discord'dan konuşmuştuk. Heh, onu açalım. Smasher oynayın daha iyi bence. Hani çok saçma bu tankın topu. Bir kere tamamen yakın mesafede oynamanız lazım ki garanti atış olsun. Hani yakın mesafede oynarsanız o zaman garanti vuruyor. Yakında oynarsınız. Ve mermisi çok yavaş. İnanılmaz yavaş bir mermisi var. Böyle şey gibi. Birisi böyle atış edeceğiniz zaman ne oluyor? Birisi böyle torbaya koyuyor mermiyi böyle çuvala. Komutan eliyle böyle çıkartıyor, sallıyor, sallıyor, fırlatıyor. Hani öyle düşünün. Hani öyle bir mermi hızı var tankın. Şey de öyle, isabeti de öyle. Hani böyle Allah bismillah deyip atıyormuş gibi bir mermi şeyi var, isabeti var. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ki tankla. İkinci ciddiye açayım bu sırada ağlarken. Yani ki nişan altı, hani dedim ya nişan alamıyorsunuz falan. Nişan alması çok kötü zaten. İsabeti kötü dedik. Şöyle bir sıkıntı var. Nişan alsanız da vuramıyorsunuz. <laughs> Yani nişan alsanız da vuramıyorsunuz ki tankla. O da çok kötü. Abi ki uzak mesafeden ateş etmeyi düşünmeyin bile. Hani öyle bir şey yok. Hani uzak mesafe. Bu tank 150 metreye geçtikten sonra vuramıyor. Hani 500 metre, 600 metre onları geçiyorum. Hani böyle 150 metreden sonra bile vuramıyor. Çünkü mermi çok yavaş. Hani auto aim'i kapatıp sıkmanız, mobilde oynuyorsanız eğer auto aim'i kapatıp sıkmanız lazım. Ya da adamın böyle mesela örnek veriyorum adam 53 TP mesela ve 40'la basıyor gidiyor. Yan yan gidiyor.
Siz 200 metre atacaksınız ya, adamın böyle bir 20 metre, 25 metre önüne alacaksınız ki o kadar mesafe auto-aim desteklemiyor. Siz 25 metre önüne aldığınız zaman auto-aim'den çıkıyorsunuz. <laughs> Yani mobildekiler şey, hani nişan alınca yaklaştırıyor ya adamın üstüne getirince. Siz o kadar önüne nişan alıyorsunuz ki artık uzaklaştırıyor bu sefer nişangahı falan. Hem 25-30 metre önüne nişan almanız lazım böyle 200 metrede giden bir adamı vurmak için. Hem mermi hızından dolayı ki isabetinden aman yeter, çok aldı. Tank çok kötü abi. Almayın bu tankı, almayın yani. Ki çıkarsa oynanır ama öyle de bir saçma tank. Çıkarsa oynanır. Çünkü böyle arada bir böyle bir 1000 vuruyorsunuz ya. Böyle bir 800, 900, böyle 1075 falan. Vurunca iyi hadi neyse diyorsunuz ama buna para verilmez abi. Hani tankın tek özelliği HE atıyor olması. Bu kadar. Hani başka hiçbir özelliği yok. Mesela ne olur? Adamı delemezsiniz. Zaten AP'si de çok az deliyor. Ki mermi değil, hani siz full aim alıyorsunuz ama mermi çok kötü gittiği için adamın mesela ön altına sıkıyorsunuz. Mermi ön üstüne gidiyor. AP de atamıyorsunuz. Ne olur? HE'ye geçersiniz. Zaten AP'nin deldiği çoğu şeyi HE de deliyor. Yani çok büyük bir deliş farkı yok zaten. Mesela bakın mermi atana kadar adam geri çekildi. Mermi gidene kadar adam geri çekildi orada. Ne olur? HE atarsınız işte 200, 300 vurursunuz 150. Hani en kötü sıfırdan iyidir yani. Ama ne olur karşınıza böyle bir Su-152 çıkar. Siz HE'ye geçersiniz, adamı sıkmıştır. Böylece yaklaşırsınız. Bak bakarsınız. Bak iyice aim alırsınız. Artık merminin gideceği başka bir yer kalmaz. <laughs> Hani o yuvarlağın içinden çıkamayacak olur mermi. O zaman böyle vurabiliyorsunuz. Onun dışında yani inanılmaz zor bu tankın topu. Neredeyse Skoda T56'nın topu kadar kötü demek <laughs> istiyorum buna. Neyse. Şimdi burada güzel mesela yan tarafına güzel iyice eğim aldım. Yan tarafından delebiliyoruz. Zaten yan zırhı çok fazla yok. Shark'ın delişimiz de 170 olduğu için delmekte sıkıntı çekmedik. Burada Type 62'yi durdurdum bir yere kaçmasın ama aynı zamanda IS-6'ya sıkmak istiyorum. Canı 600 kalınca Type'ın canı daha fazla olduğu için burada Type'a 670'i vuracağız mı? Vuracağız mı? Vurduk. Yani mesela Shark'a vurduk. Başka kime vurduk? Su-152'ye vurduk. Bir kişi daha vursanız mesela 3K'sı ama yani gerçekten ben bu tank video çıkarmak için 22 maç attım tam. Bir kere winrate katili. Hani win, yok öyle bir kelime yok. Bu tankın lügatında yani winrate diye bir şey yok. Nişan almazsanız hiçbir şeyi vurmuyor. Hani böyle hareket falan atayım, gördüğünüz gibi hiç öyle bir şey yok bu tankta. İmkanı yok yani.
Başka Winnet katili. Sonra başka nasıl böyle iğrenç şeyler söyleyebilirim bu tank hakkında. Arda arda 5 atacaktım. Bunu hani o kadar çok istediniz ki bunu YouTube'da yorumlarda ki yorumların hepsini okuyorum. Hani hepsini okuyorum. Hepsine cevap vermesem de ki çoğunun yorumların %50'sine cevap veriyorum zaten. Ki hepsini de okuyorum. Kaçırdığım yorum yok. Arda arda 5 atacaktım. Çok fazla istediniz diye. Sonra dedim ki ben kanalımda küfreden birisi değilim. <laughs> Ben bu tankın arda arda 5 çekemem dedim. <laughs> Olmaz dedim. Ve bence çok doğru bir karar verdim arda arda 5 çekmeyerek. <laughs> Yani yok. Yani yok. <laughs> Yani bunu anlatamam size bu tankı. 4K'ya vurmuşuz. Nasıl, ne ara bu tankla, bu topla, yani iğrenç bir tank bu gerçekten. Son maça geçelim. Son maç, son maç, son maç. 1. Başlat. Hayır, gönderme bir yere. Başlat. Ah. Evet, rakibe bakalım. Artık maçı anlatayım değil mi? İki maçtır tanka sövüyorum. Rakipte IS-8 var, TL7 var. Action X var ki ne olduğu çok önemli değil. Nasıl olsa birçok tanka H'i atabiliyoruz. Tier 8 olsun, 9 olsun, 7 olsun, birçok tanka H'i atabiliyoruz. Önden atamazsınız, yandan atıyorsunuz, üstten atıyorsunuz, yandan atıyorsunuz, arkadan atıyorsunuz falan. Ben de burada şimdi sola doğru gitmeye karar verdim. Sonra baktım bizim takım AFK. Bizim bir ağır tankımız AFK ve medlerimiz de yukarı doğru gittiği için ben burada ortaya doğru döndüm ve sağ tarafa doğru oynamak istiyorum. Şimdi iki tane ISU var rakipte ve onların pusabileceğini düşünüyorum. Camplediğini düşünüyorum. Buraya bir blind atmak için bekliyorum. Birazcık zaman geçsin, adamlar yer alsın falan diye. Merminin hızını gördünüz mü? Hani merminin hızı şey gibi, İkinci Dünya Savaşı'nda düşen bir uçak gibi böyle yukarıdan dumanıyla böyle yavaş yavaş böyle düşüyor. <laughs> Aynen öyle bir his veriyor. Blind'ımızı attık, bu blind girmemiş. Maç sonunda baktım, kimseye vurmadık. Sağ tarafa doğru ilerlemek istiyorum. Adamların birisi A'yı capliyor. En az bir kişi A'yı capliyor. Medleri gelmiş zaten. Ağır tank tarafından burası boş. Bir Astron Rex bir de TD'leri var. Şu an burada arkada kalmış. Buraya doğru ilerliyorum. Takım da arkamda zaten 4 kişiler. Benle beraber 5 kişiyiz. Bu Astron'a bakıp nişan almak istemiyorum. Çünkü nişan aldığım zaman adam gidecek. Nişan almadan atarsam vuramayacağım biliyorum. İsu'ya gelmiştim. İsu da öldü. Gerek kalmadı. Astron'a bakmayarak bence doğru bir şey yaptım. Burada zaman kaybetmedim. Direkt ortaya geldim. Çünkü adama nişangahımı çevirsem adam kaçacak. Nişan almadan sıksam vuramayacağım. Burada aşağı indim. İyice nişanımı aldım ki bence daha da iyi nişan almanız gerekiyor böyle durumlarda. Neler kaçırdığımı konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Onları unuttum gitti. Yani hiç aklımda değil yani. Kötü şeyler aklımda yok.
Burada şimdi maç 2-2 oldu. Action X ortadan gidiyor. I8 lira ortada. TL7'leri de arka taraftan doğru geliyor. Burada Action X'e bir atış yapacağım. Ön altına iyice aim aldık ve evet, güzel. Başarılı bir H'i. Yani yok mermi isterse gidiyor, istemezse gitmiyor. Öyle bir şey. Yukarı gidiyorum tekrardan yukarıya, yukarıdan bakarak en azından daha az dikkat çekerek böyle bir anda çıkıp hasarımı atabilirim diye düşünüyorum. TL7'yi gördük. TL'nin iyice kupolasına doğru aim alacağız burada. Hem yukarıdan baktığım için hem kupolası çok zayıf olduğu için TL7'nin iyice iyice aim aldım ve mermi hızını hani kaç 80 metre falan orası herhalde ya da 100 metre. 100 metreye bile fark ettiyseniz video geri sarın bakın. Kupolasına atarken bile nişangahımı şey yaptım. Yine önüne sıktım mermi o kadar yavaş gerçekten. Neyse, bu da TL'de güzel bir şekilde vurduk. Tunum aşağıda. Aşağıda olması çok kötü bir şey. Yanlış bir hareket yapıyor. Ölecek ki öldü zaten. Ben de burada bir daha iyice aim alıyorum. TL'yi de çabucak öldüreyim. Maç kritik. 1 ve 3'ten 1 ve 2'ye düşürdük maçı. Şimdi Cap'te gerideyiz. Aynı zamanda Panter B'yi capliyor. Panter tek atış, ISU full can. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi Panter B'yi capleyecek ve benim şu an spotum yok. Topumun iyice yüklenmesini bekledim. Ve burada aim koydum. Bu Panter burada. Bunun kaçmadığını biliyoruz. Çünkü B'yi capledi ve ben sağdan kaçsa spotlardım, soldan kaçsa spotlardım. Bu adam bunun arkasında. Benim canım kaç? 980 canım var. Ben eğer Panter'den atış yemeden Panter'i çekersem ISU ile VS atabilirim. Ama Panter'den yersem ve şanssızsam ISU'ya tek atışta düşebilirim. Şimdi o yüzden acele etmiyorum. Cap'in de farkındayım. Cap'in farkında olduğum için acele etmiyorum. Birazcık daha sağdan çıkacağım ki belki hani tankın sağını solunu görürüz de H'i atarız falan diye baktım. Olmuyor. Cap 860 olduğu zaman Cap'i yakalayamayacağım bu arada. Bu da turnuvalardan biliyorum cap takibini. Burada Panter burada 245, Cılım 735 kaldı. Turnuvalardan dolayı cap takibini biliyordum. Zamanım vardı. Onu kullandım. Artık 860 olduğu zaman cap'i yakalayamayacaktım. B'yi caplesem bile. Burada gittim Panter'i öldürdüm. Hem cap'ten öne geçtim. Hem de ne oldu? B cap'ini capledim. Şu an maç bende. Bu arada canım şansımı denedim. ISU'ya bir atış yapayım. Bana basar ve B'yi durdurursa adam cap'ten alır. Ki adam full can olduğunu biliyorduk ve canım 735'ti. Tek atmaz umarım deyip adamın yukarıdan bana baktığı zaten eminim oradan. Yani %100 eminim bana oradan baktığına. Ama adam full can gelip cap'e gelip durdursa cap'i ben cap'ten kaybedeceğim. En azından o daha cap'e gelmeden önce ona bir atış kesinlikle yapmak zorundaydım. Ki onu da yaptım. Şu an artık ISU da geç kaldı. Cap'i durdursa bile, B cap'ine girip durdursa bile beni maç cap'ten ben de diğer cap'ten dolayı. Ben de bu taktiği kullanarak işte güzel şekilde taktiksel bir oyun oldu. Ne kadar Caliban'la ne kadar taktiksel bir oyun yapabilirsiniz diye sormayın. Bakın böyle oluyor. Burada da hiç zorlamıyorum. Maçı cap'ten kazanıyorum.
Evet. Caliban böyle. Söyleyecek bir şey var mı Caliban hakkında? Bence bir şey kalmadı. Master almışız. Tuhaf bir şey. Yani 1v3 gerçi. Normal. Tankı almayın. Gerçekten para etmez. Ama garajınızda varsa oynanır. Öyle de saçma bir tank gerçekten. Bu kadardı. Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz.